Herkese merhaba. Bugünkü konumuz telefonunuza gelen çağrıları e, arayan kişinin ismini sesli söyleme nasıl yapılır? Onu adım adım uygulamalı olarak anlatacağım. Bu anlatacağım işlemi arkadaşlar e, e, kişiye özel de yapabiliyorsunuz. Yani sadece bir kişiyi aradığında onun is- ismini okusun istiyorsanız kişiye özel de bu işlemi e, yapabiliyorsunuz. Şimdi nasıl yapacaksınız? Öncelikle telefonunuzda son çağrıların olduğu bölüme giriyorsunuz. Artık sizin telefonunuzun modeline göre hangisi ise. Girdikten sonra burada işte tümünü bölümüne geliyorsun. Cevapsız kişiler, burada hepsine bakabiliyorsunuz. Yukarıda sağ tarafta, e, sol tarafta pardon, üç tane çizgi alt alta var. O çizgilere gelip e, üzerine tıklıyorsunuz. Şimdi tıkladınız, bu şekilde bir menü açıldı arkadaşlar. Bu açılan menülerde sizi ilgilendiren kısım e, burada ayarlar kısmı. Ayarlara tıklıyorsunuz. Ayarlara tıkladıktan sonra bu şekilde bir ekran açılıyor. Bu açılan ekranda aşağıya doğru iniyorsunuz. Ee, bakın gelişmiş ayarlar bölümünde arkadaşlar arayan kimliğini duyurusu, arayan kimliği duyurusu diye bir seçenek var. Buna tıklıyoruz. Tıkladığımızda bu şekilde bir sayfa açılıyor. Bakın burada gelen aramalarda arayanın adı ve numarası sesli olarak okunur diyor. Arayanın kimliğini duyur hiçbir zaman yazıyor. Bunun üzerine tıklıyorsunuz. Bakın tıkladığınızda bu şekilde bir se- seçenek açılıyor arkadaşlar. Burada arayanın kimliğini duyur. Her zaman, yalnızca mikrofonlu e, mikrofonlu kulaklık kullanırken hiçbir zaman. Eğer her zaman yaparsanız <coughs> pardon, arayanın hem ismini hem numarasını tek tek okur. Mikrofonlu kulaklık yaparsanız sadece kulaklık taktığınız zaman e, bu şekilde sizi bilgilendirir. Hiçbir zaman yaparsanız da bu şekilde okuma yapmaz. Yani her zaman yaparak e, aradığınızın kişinin, sizi arayan kişinin ismini sesli okutabilirsiniz. Aklınıza takılan başka sorular varsa yorum kısmından sorun, cevaplarım. Şimdilik iyi günler.